Zeytinyağı, anne sütüne en yakın gıda maddesi. Zeytinyağı bizim için vazgeçilmez olan yağdır ve her birimiz sağlıklı yaşayabilmek için bol bol zeytinyağı tüketmek zorundayız. Bu sene biz kendi zeytinyağlarımızı da sonunda satışa sunduk. Bizim zeytinyağlarımız Kuzey Ege yöresinde, Gömeç'te, Burhaniye'de yetişen zeytin ağaçlarının yağları. Domat zeytinlerinden üretiyoruz ve her sene Ekim ayında erken hasat yapıyoruz. Asit oranı çok düşük. Oleik asit cinsinden sıfır nokta iki aside sahip. Bu dünyanın en iyi asit oranlarından bir tanesi. Daha düşüğü zaten bulunmaz. Aynı zamanda polifenol açısından son derece zengin. İlk sıkımda sekiz yüzün üzerinde polifenol var. İnanılmaz yüksek bir değer. Dünyada şöyle derler. Eğer zeytinyağının polifenol içeriği ellinin üzerinde ise iyi zeytinyağıdır. yüzün üzerinde ise mükemmel zeytinyağıdır. iki yüzün üzerinde ise o artık gıda maddesi değildir, şuruptur, şurup muamelesi yapın derler. Bizim yağlarımızın polifenol içeriği ilk sıkımda sekiz yüzün üzerinde. Bu son derece önemli. Polifenolik bileşikler kalp damar sağlığını koruyan, göz sağlığını koruyan, beyin sağlığını koruyan bileşiklerdir. Zeytinyağının içindeki polifenolik bileşikler zeytinyağının kalitesini direkt olarak etkiler. Onun için yağımıza çok güveniyoruz ve çok seviyoruz. Zeytinyağı tüketmek insan sağlığı için gereklidir. Zeytinyağının içindeki etken maddeler kalp, damar ve beyin sağlığı için faydalıdır. Bizim zeytinyağımız da Kuzey Ege'de yetişen, dünyanın en iyi zeytin ağaçlarının en iyi ikliminin bulunduğu bölgede yetişen domates zeytinlerinden elde edilmiştir. Hepinize şifa olsun.